Herkese merhabalar. Bugün Electrolux'un mutfak şefinin kutu açılımını yapacağız. Electrolux'un bu modelinde farklı başlıklar var. Sadece bunda blender bulunmuyor. Şimdi direkt kutu açılımına geçelim.
Electrolux Mutfak Şefi hem günlük mutfak kullanımı hem de hamur işi ağırlıklı tarifler için tasarlanmış güçlü ve çok yönlü bir standmikser.
Kutunun en üstünde aparatlar çıkıyor. Şöyle göstereyim. Aparatları buradan alıyorum. Bunlara en son bakarız. Aparatların hemen altında ise kullanma kılavuzu ve garanti kartı çıkıyor.
Cihazın en dikkat çeken özelliklerinden biri 1200 Watt gücündeki motoru. Bu motor kek ve krema gibi hafif karışımların yanı sıra ekmek, pizza ve poğaça gibi daha sert hamurlarda da yeterli performansı sunmayı hedefliyor. Motor gücü sayesinde uzun süreli çalışmalarda zorlanmadan daha stabil bir kullanım sağlıyor. Tasarım tarafında Electrolux sade ve modern bir görünüme sahip. Metal gövde yapısı cihazın hem daha dayanıklı hissettirmesini sağlıyor hem de çalışma sırasında titreşimi azaltıyor.
Cihaz basit ancak yan aparatlar çok fazla.
Karıştırma sistemi olarak planetar yani eksenel karıştırma teknolojisi kullanılıyor. Bu sistem sayesinde aparat haznenin etrafında dönerek tüm malzemeleri eşit şekilde karıştırıyor. Böylece karışım haznenin kenarlarında kalmıyor, daha homojen, pürüzsüz sonuçlar elde ediliyor.
Gördüğünüz gibi koyu gri siyah yakın bir rengi var. Haznesi 5 litre civarında. Alttan çevirerek kilitleniyor. Şöyle yuvaları var. Onu şuralarda geçirdikten sonra rahatlıkla şöyle çevirip kilitleyebiliyorsunuz ve bir daha hareket etmiyor. Uç olarak böyle bir uç çıkıyor. Onun yanında böyle bir uç çıkıyor ve hamur kancası çıkıyor. Zaten burada pim koymuşlar. Burada da yuvaları var. Getiriyorsunuz. Kullanmak istediğiniz başlığı buraya geçiriyorsunuz. Daha sonrasında çevirdikten sonra kilitleniyor. Ve cihazın arkasında ufak bir mandal var. Ona basarak aşağı indirip kapatıyorsunuz. Daha sonra tekrar açmak istediğinizde de mandalı çekip yukarıya getirdiğinizde çıkıyor ve bunu da değiştirmesi yine çok kolay. Bu şekilde buradan tutup ileri doğru makineye doğru bastırıp şöyle bir çevirdiğinizde direkt çıkıyor. Bunların hepsi aynı şekilde çalışıyor aslında. İttir, çevir, bırak. Böyle. Daha sonrasında ittir, çevir, çıkar. Bu da o şekilde çeviriyorsunuz. Aparatlara yakından bakacak olursak bu şekildeler.
Bunlar rendelerimiz. Aynı zamanda rende yapabiliyor. Onu da birazdan takıp göstereceğim. 3 farklı rende seçeneği var. Şöyle. Bu da kıyma aparatı. Şöyle bir başlığı var. Bu delikler eğer size çok küçük gelirse onu da değiştirebiliyorsunuz. Yanında böyle bir torba koymuşlar. 3 farklı genişlikte kıymayı çekebiliyorsunuz. Onun haricinde bir tane kapak var. Hem aynı zamanda makine çalışırken buradan ekleme yapabiliyorsunuz. Şurada bir mandal var. Ona basıp indiriyorsunuz ve klik sesi geldiğinde cihaz tamamen kilitlenmiş oluyor. Kıyma aparatını takmak içinse şurada bir pim var. Bu pimi yana doğru kaydırıyorsunuz ve daha sonrasında öndeki markayı çıkarıyorsunuz. Güvenlik olarak hem aşağıda hem de yukarıdayken çıt sesini duymanız gerekiyor. Böyle uyarı vermişler. Demişler ki hamur kancasıyla maksimum speed hızınız 2 olsun, diğeriyle 4, diğeriyle ise 6'ya kadar çıkabilirsiniz demiş. Hız ayarını ise hemen burada bulunan düğme sayesinde yapıyoruz. Full power çalıştırabileceğimiz bir seçenek var.
Bu hız ayarları tarifin türüne göre daha kontrollü ve hassas bir karıştırma imkanı tanıyor. Yavaş hızlar hassas karışımlar için idealken yüksek hızlar çırpma ve yoğun karıştırma işlemlerinde etkili oluyor.
Yine bu malzemeleri de takarken pimi çekmeniz gerekiyor. Burada pimi çektikten sonra bunu yerine oturtmanız lazım. Bu şekilde daha sonrasında istediğiniz rende türünü seçip içine yerleştirdikten sonra buradan havucunuzu, pırasanızı, lahananızı, salatalık, turp, aklınıza gelebilecek her çeşit rendeyi yapabilirsiniz. Şimdi kıyma aparatını takalım. Yine duyduğunuz gibi klik sesi geldi. Bunu buraya sabitledikten sonra üstüne kıyma tablasını ve daha sonrasında buradan etinizi koyup buradan da ittirdiğiniz takdirde buradan kıymanızı alabiliyorsunuz. Güzel, biraz küçük ama ev tipi, yani çok ticari bir işletmede iş göreceği söylenmez ama ev için oldukça ideal. Onun haricinde burada farklı başlıkları da var. Bunları da şimdi kitapçıktan baktım. Bu sosis yapmak içinmiş. Yine burada başlığı kafası dönüyor.
Paslanmaz çelik hazne ve çıkarılabilir aparatlar temizlik konusunda da kullanıcıyı yormuyor. Çoğu parça kolayca elde ya da bulaşık makinesinde temizlenebiliyor.
Sosise geçiyoruz. Ve bu şekilde sosis, sucuk, köfte. Mesela bu da köfte başlığıymış. Eğer evde kıyma makinem olsun, aynı zamanda hamur işlerini de yapayım derseniz Electrolux iyi bir seçenek olabilir. Ben size sadece ürün içeriğini ve kalitesini göstermeye çalıştım. Mesela kek başlığını taktık. Sıçramamasını istiyoruz. O zaman kapağımızı hemen getirip buradan yerine oturtuyoruz. Ve daha sonrasında kapatıp açtığımızda hem mikserimiz çalışıyor hem de buradan istediğimiz şekilde malzeme ilave edebiliyoruz. Bu kapağı da kapatmak için yine alttaki pimi çekmeniz gerekiyor. Çekip yerine koyup bıraktıktan sonra bu da oturmuş oluyor yerine. İşletmelerde haznesi ve gücü belki yetersiz kalabilir. Ancak evde tüm işlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Vakumlu ayakları var. Onun sayesinde de tezgaha yapışıyor ve cihaz yerinden hareket etmiyor gördüğünüz gibi şöyle. Dört köşesinde de vakumlu ayağı var. Baktınız çok fazla yapmanız gerekiyor. O zaman iki sefer aynı işlemi yapmanız gerekebilir. Şimdi ufak bir sesini dinleyelim, hızını görelim. Şöyle yapıştırayım tezgaha. Bakın böyle gerçekten güç uyguladığımda geliyor. Yoksa bırakmıyor asla. Şu an birinci kademede çalışıyor. 2, 3, 4, 5, 6. Bir de power'a geçiyorum sıfırdan. Cihaz prize bağlıyken ve kafası kalkıkken siz buradan çalıştırmak isteseniz de çalışmıyor. Ne zaman ki tam oturtuyorsunuz, klik sesi geliyor, o zaman çalışmaya başlıyor. Electrolux mutfak şefini biz daha çok hamur işlerinde kullanacağımız için hamur kancasıyla deneyeceğiz. Ev tipi kullanım için uygun. Ağırlık olarak orta seviyede ama çok hafif olduğu söylenemez. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Siz de kendi mutfak şefinizi yorumlarda paylaşın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Genel olarak değerlendirdiğimizde ise Electrolux güçlü motoru, geniş haznesi ve planeter karıştırma sistemiyle ev kullanıcıları için dengeli ve güvenilir bir mutfak şefi. Özellikle hamur işi ve tatlı tariflerini sık yapanlar için zamandan tasarruf sağlayan, sağlam yapılı ve uzun süreli kullanıma uygun bir model olarak öne çıkıyor.